Arora cappucino 50 cc'yi Cüneyt Efendi 80 cc'ye çevirecek.
Cüneyt Bey. Sistem komple aynı. Ama anahtar burada var mı diyor?
Saplamalar sökülecek mecbur.
Hı?
Saplamaları iki somun konuyor, kontra yapılıyor. Kontra yapılarak sökülebiliyor.
Yani şöyle kontrol.
Evet. Bir şey tutuyor herhalde.
Seni zaten baştan almadığıma pişman oldum ya. Aynen oğlum, olay bu. Bak.
50 cc 50 cc motor tabi dökümü falan çok orijinal.
Ağırlığı bile. Orijinal silindir.
49 yazmıyor, 50 yazıyor baksana. 49 cc olması gerekiyor. Bak bakalım yan yana.
Bak bu daha büyük olmasına rağmen.
Delikleri göstersene. Evet. Birazdan şeyleri yan yana koyarız.
Yazıyor mu üstünde? Bak yazmıyor, görüyor musun? Bir de yazmamış. <laughs>
Akıllı adamlar.
Bak bunun tam burasında yazıyor, bunda yazmıyor.
Bu şey sökülüyor mu hemen? Kolay çıkıyor mu?
Ne?
Piston.
Hı?
Piston.
Pistonu da çıkarız, sıkıntı değil.
Piston çıkaralım, bir çay içelim. Manzarayı da çekelim.
Ulan bir tane ince tornavida kalmadı.
Senin kulağın arkasında alıyoruz.
Evet beyler, şu anda Kaan abimizi götüren piston.
Senin kulağın arkası da şey olmuş. <laughs>
Gördüğünüz gibi şu piston. <laughs> Şu kadar piston Kaan abimizi götürmeye uğraşıyor ama nasıl götürecek bilmiyoruz yani.
Koysana yanına.
Şu yani şu kadar bak.
Evet.
Bu da götüreceği malum yani, bu kadar da. Bu kadar da götürür mü?
Evet, biri 50, biri 80.
Bilmiyorum. Öbürü baş parmağım kadar.
Dur bakayım.
<laughs> Baş parmağım kadar.
Yeni pistonumuzu taktık.
80'lik. 80'lik pistonumuzu taktık yerine.
Segmanı taktın mı? Şey neydi o? Kilitleme şey var mı?
Şimdi onu takacağız. Sekmanla.
Segman.
Uy.
80'lik motoru taktık. Conta.
Hı?
Conta.
Contayı da takacağız, bir de bunlara da takacağız. Bunlardan iki tane daha olacaktı. Herhalde bunun içinde mi? Bunu nereye koyduk lan? Yoksa öbür şeyde mi? Sibop piyanosu.
Piyano.
Sibopları hareket ettiriyor bu. Ne yapıyorsun lan? Oyun oynamaya yer arıyor bir de.
Ses yapma lan.
Egzantrik zincirin ayarı yapılıyor değil mi bir de?
Yaptım ya.
Yaptın mı?
Bununla uğraşıyorum ya.
Adamlar iyi düşmüşler ya. Değil mi? Oraya aparat yapmışlar açılsın diye kapağı. Rahat oldu bak böyle. Tamam mıdır?
Tamam.
Egzozu da taktık. Çalıştır bakalım.
Sen çalıştır ya. Çalıştır çalıştır. Kablomuzu da çıkartmadık hiç. Şunu şuraya bağlayacağız tekrar klipsi.
Evet. 80 cc ile motor bir kere de çalıştı.
Keşke 50 cc iken bir kere.